Hocam sizi Van'dan takip ediyoruz, beğenerek izliyoruz. Sizi izlediğimiz için, takip ettiğimiz için arkadaş çevresinden ve ailemden olumsuz tepkiler alıyorum. Size nasıl bir yol izlemeliyim? E sen şimdi Hazreti Musa olduğunu düşün. Firavun seni niye desteklesin? Firavun'un çevresi seni niye desteklesin? İbrahim olduğunu düşün. Yani onun yanında olduğunu düşün. E seni niye desteklesin adam? Nemrut ve çevresi. E tabii ki tavır alacaklar. İblis sana düşman değilse, karşı değilse sen nasıl Müslüman olasın? O olacak ki sen Müslümanlığın lezzetini tadasın. O olacak ki bereket gelsin sana, o olacak gelecek ki güzelleşesin. Zıttın olmazsa sen güzelleşmezsin. Elması kumun içine at, görünmez. Simsiyah kadifenin üstüne koyacaksın. Elması getir üstüne koysun kadifenin. Üstüne ışık verirsin, cayır cayır yanar. Müslüman da böyledir. Simsiyah ortamda elmas gibi pırıl pırıl parlayacak. Eğer kumların içine düşerse Müslüman görünmez. Allah her peygamberi, her velisini simsiyah karanlığın içinde yanan bir ışık gibi yaratmıştır. Allah diyor bir kandil misali diyor ayette. Değil mi? Bir çera, bir nur kandil oldun diyor. Ne yapıyor? O karanlığı aydınlatıyor. Karanlığın içinde kandil. Mümin de öyle olacak.